Van Nistelrooy çık. Çık oğlum çık la. La çık la. Mesafeni atma. Sağa yaklaştı. Çok güzel pas. Ay yaptım artık yazdınız. Sneijder, Van Nistelrooy. Hocam Albert Ferri. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Az kadroyla turnuva tadında futbola maç yapıyoruz. Bazılarımız var, farkındayım. Az kadro delisi, ciddi maçların delisi. Onlara sever de zaten söz verdiğim gibi haftada 1-2 tane video atıyorum. Kim gelecek? 2720 Belhimovic. Güzel. Kolektif gücü gayet yüksek. Bana da böyle sağlam rakipler lazım. Ve kadromuz ortada. Bildiğiniz gibi Van Nistelrooy'u kendi istediğimiz gibi forvet yaptık. Bakalım şöyle kimler değişebilir? Ya Figo ile Beckham aynı seviyedeyse ben burada Figo'yu tercih ediyorum. Haaland aşağı bakıyor. Neyse ki yedeklerde Osimhen var. Beni üzen burada nokta Foden'un aşağı bakması. Rakibin kadrosunu merak ediyorum. 3-2-3-2. Dolu dolu bir kadro ve 3-5-2 ya da yeni dönem 3-2-3-2 ile maç yapacak rakip bizle. Siz de turnuva tadında maçların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Challenge istiyorsanız da yorumlara istediğiniz challenge'ları yazmayı unutmayın ve geldik. Barcelona vs Galatasaray. Galatasaray şampiyonluğuna özel bu hafta birkaç videoyu Galatasaray formasıyla yapalım.
Cimbom! Galatasaray!
Sonrasında yine Türk milli takım formasına geçeriz. Maçımıza başlıyoruz. Rakip bir adım ileri aldı. Luka Modric ve Messi şöyle çekelim. Vini, Bastoni. Hop, Neymar'cım indir abisi, çok güzel. Carlos'u aldık. Şimdi Sneijder, Neymar, tekrar Sneijder'e hop alırız. Aa, aldık geri verdik. Bu rakibe verilmiş bir avans. Ney? Sebebi neydi ki kanka ya? Oturup bir konuşalım mı? Ya bunun basit bir sebebi olamaz bence. Bu gerçekten cinsel bir problem de olabilir. Ya da özgüven eksikliği de olabilir. Yani bunların sebepleri farklı farklı olabilir, değişebilir.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu?
Hocam kornerden gol yemek istemiyorum. Kimmich güzel orta açar. Vallahi Leva'da vurursa gol. Hocam şurada Schmeichel hemen aldı. Şöyle yukarı oynadık. Hızlı başladık Figo'yla. Figo oynadı araya Van Nistelrooy'a. Messi, Neymar, Carlos çok güzel gördü. Offside deme hoca. Offside deme. Ah be.
Bir offside'ımsı bir şey olabilir.
Şimdi 3 defans oynadığı için rakip, ben biraz daha kanatlara inersem ben bu oyunu biraz çözerim gibime geliyor. Wesley oynadı. Ah be Messi. Ah be Messi. Şu Sneijder'in bir zekasına yetiş bir abisi. İleride büyük futbolcu olsun bak. Gerçekten dediklerimi yap. Ya şimdi daha körpesin ya, hata yaptık, hata yaptık. Hop.
Bazen de garanti almayacak kanka. İşte orada şut vurulurdu. Şimdi Bernardo Silva, Sneijder. Rakip güçlü güçlü. Güçlü rakibi severim. Harikasın. Bebeğim ver şimdi. Bak şimdi şurayı oynadık mı? Uş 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 uş. Ah be. Hocam bizden biri Maldini. İndi aşağı Sneijder'e. Sneijder'den Messi'ye. Messi'den hop Neymar Messi'ye. Messi. Şöyle de Sneijder'i gördü. Bastoni gerçekten şu an takımın dinamosu diyebiliriz. Şimdi bu çocuğu nasıl aşarız? Nasıl aşarız? Çocuk her tepkimemize şey yapıyor. Karşılık veriyor. O zaman bu çocuğa biraz tiki tak oynayalım. Biraz dengesini bozalım bakalım. Yani kapalı rakibe karşı genelde ben tiki tak oynayarak yani denge bozuyorum abi. O zaman rakibin aslında nerede açık verdiği daha çok ortaya çıkıyor. Seri paslar rakibi yumuşatıyor abi. Tamam. Bak o da o dengeli paslar atıyor tiki takadan ziyade. Biz şöyle alalım. Messi ile başlayalım. Albert Ferrer gitsin. Çok güzel pas. Ay! Van Nistelrooy nasıl kaçtı be? Önüne harika yuvarladım. Çok güzel yuvarladım. Nasıl kaçırdın?
Bu konuyla ilgili söyleyeceğim fazla bir şey yok. Dediğim gibi büyük ihtimalle benim hatamdır.
Lewandowski kimi? Şimdi Foden. Hop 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 hop. Leva ver topu. Şu ilk yarı bitmeden belki bir gol atabiliriz. Böyle Sneijder koştu. Sneijder oynadı Neymar'a. Neymar içeride Van Nistelrooy var. Neymar. Neymar. Yerden oynadım. Abi be. Ters ayak oyuncu şart mıdır? Yani Neymar'da olsa sol ayağı üzer midir? Bir tartışabiliriz bunu. Rakip defansif anlamda açık vermiyor. Çok güzel üçlü defans oynuyor. Bizi kaleyle buluşturmuyor. Biz buna bir çaresine bakacağız. Şimdi hocam bakın. Şöyle tiki taka bahsettiğimiz futbola bir geçelim. Şöyle Sneijder. Hop Van Nistelrooy'a doğru olmadı. İleri hatta Santfor'u kullandırtmıyor bizi pas noktasında. Ay çok güzel gördü. Şimdi bunu buraya çekersek aldık. Şöyle hop Figo'ya doğru. Figo hop Messi'ye. Messi'den Figo'ya. Figo'dan Messi'ye çok güzel. Van Nistelrooy çık. Çık oğlum çık la. La çık la. Messi abim atacak. Anam bu ne direk, bu ne direk. Hocam güzel orta gol getirir. Bak şimdi Van Nistelrooy geçti top. Van Nistelrooy geçti. Neyse Neymar'ım var. Hocam Albert Ferrer vurdu. Ya ne direktmiş abi.
Abdestini aldın mı?
Ulan abdestim de var he. Bakın arkadaşlar abdest almadan girmedim maça. Bu ne direk abi, 3 oldu lan. Ana. Bu ne kardeşim? Allah Allah. Al. Abo. Hayırlı cumalar. Neymar'ın devri bitmiştir arkadaşlar. Maldini. Şu direkleri bir açarsak ya. Rakibi açıyoruz. Direkleri açamıyoruz. Van Nistelrooy baba. Baba sen de mi oldun baba? Ver abisi ver. Ver. Şöyle kısa alan. Ney? O neydi lan? Onun sebebi neydi?
Tamam. Vini. Aha Neymar. İndirdik abi. Sneijder. İndirdik abi. Edgar Davids. Neymar. Sneijder. Neymar. Abi tarihi paslaşma yaptım. Artık yazdınız. Oy! Uçarak kafa golü Van Nistelrooy. Çok tatlı kafa golü. Adam havada asılı kaldı lan. Uçan adam Van Nistelrooy abi. O yüzden gördüğünüz harika uçtu. Siz nazar etmeyin diye çıkaracağım.
Salak salak konuşma be!
Yani sizin aranızda kem gözlü insanlar var, farkındayım. Öyle insanlar da videomuza gelmesin kardeşim. Ayıp denen bir şey var. Burada oyuncumuzu oynatamıyoruz zaten. Adam yoksa şov yapacak. Böyle ahlaksızlık olmaz kardeşim ya. Tamam böyle güzel oldu, güzel. Cruyff'u buraya alsak. Olmaz. Kaka burada 91 oynar. Beckham burada kaç? Olmaz. Tamam. Kaka oynar baba. Kaka oynar. Herkes keyfine baksın. Eşeklik etmedim değil mi? Yani oy oy güzel çıkıyorum. Güzel çıkıyorum. Harika çıkıyorum. Harika çıkıyorum. İşte bu. Kaka Leite çok hızlı bir futbolcu. Kaka bıraktı. Osimhen 2'ye attı. Rakibi oyunumuza tabi tuttuk. Rakibin kendi oyununu oynatmadık. Ve doğru alanlarda doğru işler yaptık hocam. 2-0'lık skoru bulduk. Rakibin zor bir defansı vardı. Onu çözmeyi başardık. Bu maçın dönme ihtimali kalmadı. O oyunda soğuyor. Çocuk gittikçe gerginleşiyor. Çocuk gerginleşirse rakip ne olacak? Biz bir gol daha bulma ihtimalimiz olacak. Şimdi bak Bernardo Silva, Albert Ferrer. Şöyle çok güzel Bernardo'ya. Bernardo gidiyor. Bernardo Silva, Bernardo Silva sağa yaklaştı. Osimhen 3'ü buldu. Gergin rakip, stresli rakip hata yapar dedik ve 5 saniye sonra golümüzü bulduk. Açıldı oyun. İyice açıldı. Rahat oynadık şimdi De Bruyne. Şimdi Iniesta. Hocam. Evet. Hop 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 hop. Edgar Davids şimdi aldık Osimhen'e. Cruyff burada, Kaka yine boşta. Kaka gidiyor. Kaka Cruyff'un hızından yararlanabilir miyiz? Yararlanamadık. O zaman şöyle bak. Cruyff'u geri çektik. Tamam çek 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 çek. Mbappe oynar. Oynamazsa hata gelir. Burada kaçabileceği tek oyuncu Mbappe çünkü diğer ikisi Lewandowski ve Ronaldo yavaş adamlar. Evet Bernardo. Harikasın Beckham. Of of of, kötü pas. O zaman hocam. Aha aha aha. Normalde burada kaleye dönmek daha mantıklı ama ben çok delikanlılığıma yediremediğim için dönmüyorum. Bastoni. Evet. De Ligt. O da artık hani ne olursa olsun kafasına girdi. En baştaki o dengeli futbolunu tamamen kaybetti diyebiliriz. Aa ben top aldım döndüm zannediyordum. Rakip şeref golüne geliyor hocam.
Albert Ferrer, David Beckham ve Bernardo Silva. Maç 3-0'lık net bir skorla Osimhen'in harika futboluyla geçti. Çok tatlı oynadık. İkinci yarı kendi futbolumuzu oturttuk ve oynadık. O zaman ne yapıyoruz? Hemen ikinci maça geçiyoruz. Oynat bakalım. Ve yeni rakibimiz geldi. Umarım bu da güçlü olur. İlk rakip bayağı güçlüydü. Bayağı tatlıydı. 2600 Muhammed XX diye bir eleman. Hoş geldin Mami. Hoş geldin hayatım. Şöyle baktığımızda ilk yarı böyle devam. Foden aşağı bakıyor hala. Foden bugün bizi üzen isim diyebiliriz. Rakibin kadrosuna bakalım. Vay vay, beşli defans var ama defans oyuncularını daha fullememiş. Ama onun dışında kadrosu fena değil. Sadece defans oyuncularının eksikliği var. 2 tane 97'lik alacağını 3 tane 90'lık alıp oradaki farkı kapatmış mıdır? Bakalım hemen siz videoyu beğenirken, abone olup bildirimi açarken belki bizi maça ışınlıyor. 5 defans Barcelona vs Galatasaray. Başlıyoruz. Neymar. Şimdi Messi, Leva oynasın. Hop bizde. Hoca öyle bir faul yok da hadi ayağa alışsın rakibin. Çok fazla tedirgin olmasın. James Neymar oynadı. Pasla başladı. Neymar o da pas attı. Şimdi Messi. Messi'den Wesley'e. Wesley Van Nistelrooy şöyle Neymar'ı gördü. Neymar geri çekti. Bekledim Messi'ye. Messi'den hocam hop Messi. Oo çok kritik, çok kritik. Bende. Reisim alır onu. Şimdi bak şöyle. Şu reisim alsana şunu havadan. Nagato. Ola, aha. Bende. Ben bilirim hocam. Alacağım topu bilirim. Edgar Davids, Neymar, Sneijder. Hop, o dönsene be. Dönsene be. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi ver topu. Verdin. Sneijder. Ah be. Ver kaç. Aa Van Nistelrooy. Aa da <laughs> ne alaka lan o? Ortalık karıştı. Ulan 5 defans olunca 7 defansla geldi rakip. O yüzden de 7 defans oyuncusu beni tabi yoruyor ama zor defansı aşmaya çalışıyoruz. İlk maçta da zor defansı aşmaya çalıştık. İkinci yarı 3 gol birden bulduk. Yine bunda da öyle bir şey yapmayı planlıyorum ama James geldi topu aldı ahlaksızca. Şimdi Beckenbauer. Şöyle aşağıda Neymar'a. Neymar da Sneijder'e. Sneijder çok güzel çalım. Wesley Sneijder. Sırt dönük kaldı. Oyna tamam, onu oyna. O en zararsızı. O en zararsızı, o topu bize salar. Abi biz hata yaptık, hata yaptık, hata yaptık. Baba baba baba. Messi ayak koyduk. Şimdi Carlos. Baba çok fazla defans varsa rakipte paslardan ziyade biraz da oyuncularla top sürmek zorundayız. Ben gibi eşek gibi pas atmayın tabi. Yani burada şu an rakibi kırmak için ya da rakibi benim sahamda kabul edip onun oyuncularını ileri gönderip bir anda kontraya çıkmam lazım. Şöyle yani bunun gibi bir kontradan bahsediyorum. Neymar, James de çok hızlı. Neymar, Van Nistelrooy.
Van Nistelrooy önce Sekigawa diye bir oyuncu çıktı. Ben de buradayım dedi.
Buradayım be buradayım.
Bunun defans hattı kalabalık. O zaman ne yapacağız? Biraz geçmişe döneceğiz. O zaman ekran değiştir. Kısa köşe vuruşu. Şimdi aldı Sneijder. Tanıyor mudur? Tanıyor mudur? Şöyle Beckham. Şöyle Sneijder. Şöyle vurduk De Gea. Aslında güzel de vurduk. Sneijder güzel plase vurabilen biri. Ama üzdü. Albert Ferrer. Şöyle yukarı oynadık Messi'ye. Messi. Edgar Davids tekrar Messi'ye. Messi. Oha. Oo, touch. Tamam. Ezbere pasları var. Bunun farkındayım. Paslarda bir tık gecikmesi var. Aha, Nagato'yu göndermiş. Bu adam bekle. Ay, sürpriz bir şut geldi. Şimdi bu kornerde şöyle söyleyeyim, hızlı korner kullanmayacaksa eğer defansları gelir. Ben de hızlı bir atak yapabilirim. Aa, defanslar da gelmedi. Öyle bir şey yok tabi.
There will be 1 minute added time.
Ya saçma sapan bir uzaklaştırma oldu Beckham ya. Yani öbür tarafa atmak varken yine ilk yarı 0-0 bitecek ya da 1-0 yenilgi olacak. Ama şöyle bakıyorum. Rakibi ölçüyoruz. Neymar. Eşeklik yapma. Eşeklik yapma. Yapma yapma. Gitsin. Ha. Tamam. İlk yarı 0-0'lık skor. Rakibin defansı çok kuvvetli abi. Yine iki şutumuz var. Biri kaleye bulmuş ama çözeceğiz. Bir şekilde çözeceğiz. Van Nistelrooy, Ramos, Van Nistelrooy koydu ayağa. Messi, Sneijder, hocam Neymar, hocam Van Nistelrooy şut iptali. Lan fake attık be. Aha Beckham. Şöyle Sneijder vurdu. Ah be Sneijder. Aha. Hata geldi, hata geldi. Sırt dönük attı. Abi sırt dönük attı. O kadar da başarılı gidemez bence. Bizim aha. Beckham var. Hocam Edgar Davids oynadı aşağı. Aşağıda Beckham. Yattın aşağı Beckham. Çok güzelsin. Hocam Edgar Davids'i getirdik. Oradaki yaptığımız minimal bir verkaç nasıl bize golü buldurdu gördünüz mü? Orada rakibi çözemiyordum tek forvette. İkinci forvet olarak Edgar Davids'i getirdim. Yani o an anlık çözümüm oydu. O da nasıl skor buldu?
The attendance for this match was 71,649.
Gerçekten çok taktiksel tatlı bir şeydi. Şimdi Neymar'la atak yönünü değiştir abi. Beckham. İndir abisi. Messi sen de indir. Aa, bizde oraya oynar. Aynen. Ben bu çocuğun oyun tarzını çözdüm. Şut iptali. Messi vurdu olmadı. Aha. Oyun değişikliği bundan sonra. Şimdi Maldini indir olmadı. Hop hop hop. Edgar Davids. Harikasın bebeğim. Şimdi Beckham. Van Nistelrooy. Bıraktı Messi'ye. Messi'den Beckham'a. Beckham. Messi'yi gördü. Ah be. David De Gea ofansif. Şimdi De Gea. Haydi bakalım abisi. Maldini. Aha bak Neymar'ı çektik. Hop kaydım.
Edgar Davids gerçekten harika bir detaysın sen ya. Hocam Messi, Sneijder, Van Nistelrooy vurdu, iki geldi olmadı. Ah be, Neymar kaldırdı. Tamam. Oyun değişikliğine gidelim abi. Haaland'la ne durumda? Neyse, Osimhen daha hızlı. Buraya Kaka'yı aldık. Buraya Bernardo Silva. Buraya Figo. Foden yana aşağı bakıyor ama bana orta açan adam lazım değil abi ya. Cruyff'u alalım buraya, tamam mı? Şöyle yapalım. İki tane ortacı adam olsun. Yani mantıklı. Şimdi Osimhen oynamayacağım. Biraz arkada Cruyff var. Ortadaki adamlarım çok kötü. Ama James'i getirdiğine göre Osimhen vurma şansı var. Yani öndeki adamı getiriyor. Benim öndeki adamı tutan onun defansı bir yöne geliyor. Arkadaki adam tutan o defans bir adım öne geliyor. Defansta karambol oluyor. Ben oyuncumu getirmeden yapıyor bunu. Ya bunu fark ettim ve doğru yere ortayla skoru buldum. Tamam. Tamam. Ben onu şey yaparım. Aa, kötü pas. Çok çirkin pas. Ama Edgar Davids kapattık. Tamam. Aldık Edgar Davids. Bugün günün çok iyi isimlerinden Edgar Davids. Hocam notu da ay güzel deneme. Güzel deneme. Schmeichel. Hocam Cruyff. Hop bıraktı Kaka'ya. Kaka. Ah be, güzel kaldıraydım bebeğim. Edgar Davids her yerde var ya. Ahtapot ya. Cruyff. Şimdi aldık Albert Ferrer'e. Albert Ferrer'den Figo'ya. Figo gidiyor. Figo bindirdi. Figo hocamlar, bunu açıklayamam. Bunun taktiksel bir şey yok. Bunlar eşekli yani. Bunlar eşek.
Bu bizim eşeğimiz.
Grealish. Hop Edgar Davids ben varım dedi. Yine ben varım dedi. Cruyff. Ay, Marsilya dönüşünü yaptık da tam kıvrılmadan şutu çektik. Tam o dönüşü sağlasaydık goldü de ne diyeyim 0.5 saniyelik bir şey erken davrandık. Tamam, De Gea ile başlayalım. Sekigawa, Ramos, evet. Rakip artık zamanı oynuyor. Süreyi eritme peşinde arkadaşlar. Yani o kaderine razı oldu. Ay. Yani kaderine razı oldu ama ben buna razı değilim. İlk yarı yine ilk maç gibi yaşadık aynı şeyi. İlk yarı 0-0 geçti. Rakibi çözme peşindeydik. Rakibi çözme derdindeydik. Bitir hadi, bitir. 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 Çocuk çok bitiresi geldi yani. Çocuk skor oynadı. Dediğim gibi iki maçın adamı Osimhen oldu. İkinci yarı soktu, harika oynadı. İki maçın ilk yarısında skor bulamadık. Çok sert defansları vardı rakiplerin. Kitaka denedik. Orta kafa golü denedik. Oyuncuları kaçırmayı denedik. Top sürmeyi denedik. Denedikçe rakiplerin açıklarını, hangi atak türlerimize nasıl reaksiyon verdiğine baktık ya da veremediğine baktık. Oradan üzerine gittik. İki maçta da 3 gollü net bir skor bulduk. İki maç adamı da Osimhen'di. Gerçekten gayet net skor oldu. Bu rakibin kadrosu diğerine göre bir tık düşüktü ama bunun da 5 defans olması bizi çok yordu. Tertemiz çıktık. Bence güzel işler yaptık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.